Tetik parmak hastalığı özellikle 45 yaş sonrası, yani 40 yaşından sonra erişkin hastalarda karşımıza çıkan, parmakta takılmayla giden ve kilitlenmeyle giden bir hastalık tablosudur. Sıklıkla 3 ve 4. parmağımızda karşımıza çıkmakla birlikte bütün parmaklarımızda da karşılaşabilmekteyiz bu hastalıkla. Genel olarak bir etiyolojik faktör, yani sebebi bulunmamakla birlikte özellikle diyabetik hastalarda, yani şeker hastalarında daha sık olarak karşımıza çıkıyor. Bazen mesleki olarak da hastalık tablosu olarak karşımıza çıkabiliyor ki özellikle elini fazla kullanan, yoğun olarak kullanan kişilerde bu hastalıkla karşılaşabiliyoruz. Buradaki problem parmağın takılması oluyor ki bu genellikle ağrılı bir proses olarak, yani ağrılı bir süreç karşımıza çıkıyor. Öncesinde özellikle parmağımızın elimize bağlandığı kısımda ağrıyla başlıyor hastalardaki sıkıntılarımız. Bu ağrıyla birlikte bir süre sonra takılmayla karşımıza geliyor ki hasta bu takılmayla birlikte ağrının miktarına da artma oluyor. Genellikle bu takılmanın sonunda hasta elini açmaya çalıştığında bir atlama sesi duyuyor ki tetik parmak ismi de aslında buradan geliyor. Yani bir tetikleşme hastalığı olarak karşımıza çıkıyor. Bazı durumlardaki geç gelen hastalarda bu tetikleşme tamamen kilitlenmiş bir parmakla karşımıza çıkıyor. Yani hastanın artık aktif hareketi kısıtlanmış oluyor. Parmağı takılmış olarak karşımıza geliyor ve bu durumda parmağı zorlayarak açmak ağrılı olacağı için bu işi de yapamıyorsunuz. Hasta kendisi de parmağını açamadığı için de bu hastalarda artık tedaviye bir şekilde cerrahi müdahalenin eklenmesi gerekiyor. Bu hastalarda sadece 45 yaş üstünde mi karşımıza çıkıyor bu hastalık? Hayır. Aynı zamanda çocuklarda da karşımıza çıkıyor ki çocuklarda en sık baş parmakta karşımıza çıkıyor. Burada da bu hastalıkta da problem baş parmağımızı hareket ettiren ya da parmaklarımızı hareket ettiren kas kirişlerinde bir tünel sistemin içerisinde hareket ediyor. Bu tünel sistemin içerisindeki girişindeki darlığa bağlı olarak bu kas kirişi tünele sürtünmeye başlıyor ve bir takım reaktif dokular oluşmaya başlıyor. Bu reaktif dokuların oluşmasıyla birlikte kas kirişimizde kalınlaşma meydana geliyor ve tünelin içerisine sığmıyor artık. Dolayısıyla bu takılmalar olmaya başlıyor hastada. Bu takılmaların kalınlaşmanın miktarı arttıktan sonra artık parmak kilitlenebiliyor. Bu kilitlenmeyle birlikte de artık hastaya bir şekilde müdahale etmeniz gerekiyor ki normal fonksiyonu kazanabilsin diye hasta. Bu amaçla yapılacak işlemler, eğer hasta kilitlenme öncesi dönemde başvurursa bize genellikle işte parmak istirahatiyle, ağrı kesici ilaçlarla bu süreci baskılamaya çalışıyoruz. Aktivite kısıtlamasına gidiyoruz.
Ancak eğer takılmaları var ancak kilitlenmesi yok ise hastada bu sefer de kortizol yani steroid enjeksiyonu yapabiliyoruz ki bu tünel sistemin içerisine buradaki inflamatuar süreci bir süre baskılamaya çalışıyoruz. Eğer hasta size kilitlenmiş olarak geldiyse parmağı veyahut da bu tedavi modaliteleri başarısız olduysa o zaman yapılacak işlem cerrahi işlem oluyor ki cerrahi işlemde bu sıkışmanın gerekçesi olarak bu gerekçesi olan bu tünelin gevşetilmesi işlemi yapılıyor. Cerrahi süre olaraktan biraz basit veya kısa bir işlem ancak dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta var. Mutlaka bu gevşetme işlemi yapılırken cerrahi saha içerisinde yer alan parmak ucuna giden sinirlerimiz yani dijital sinirlerimizin mutlaka korunması gerekiyor ki aksi takdirde parmak ucunda his kaybıyla hastalar karşımıza gelebilir ki bunların sonuçları hiç istemediğimiz, hasta için de istenmeyen, bizim için de istemediğimiz sonuçlar doğurmaktadır. Bu açıdan mutlaka cerrahi işlem yaparken sinir yapılarının kontrol edilmesi ya da dikkat edilmesi, korunması gerekmektedir.